Erzurum'da dokuz bin altı yüz elli sekiz yazma ve nadir basma eserlerin bulunduğu kütüphane yüksek güvenlik sistemiyle korunuyor.
Erzurum Yazma Eserler Kütüphanesi'nde bin yüz yetmiş dokuz adet yazma eser, sekiz bin dört yüz yetmiş dokuz adet nadir baskı eserler mevcuttur.
Yakutiye ilçesinde yer alan Tarihi Şeyhler Hamamı olarak bilinen İl Halk Kütüphanesi, Erzincan, Kars, Ağrı, Trabzon, Artvin, Rize, Ordu ve Giresun'dan gelen eserlerle Yazma Eserler Kütüphanesi'ne dönüştürüldü. Kütüphanede bin yüz yetmiş dokuzu yazma, sekiz bin dört yüz yetmiş dokuz nadir basma eser bulunuyor.
Kütüphanede miladi bin üç yüz otuz yedi yılında yazılmış olan altı yüz seksen altı yıllık El Hatip Tebrizi tarafından kaleme alınmış Müşkatüs Mesabih isimli bir de hadis kitabımız mevcuttur ve kütüphanenin en eski yazma eseri budur.
İçinde yaklaşık altı yüz yıllık eserlerin bulduğu kütüphanedeki kitaplar güneş görmeyen depolarda muhafaza ediliyor.
Çok özenli bir biçimde nem dengesinin, sıcaklık dengesinin ideal şartlarda olması gereken durumlar içerisinde saklanması gerekiyor. Yine Erzurum kütüphanemiz, bizim kütüphanemiz bu şartları olabilecek en iyi şekilde sağlayan bir özelliğe sahip.
Araştırmalar ve öğrencilerin de tercihi bu kütüphane oluyor.
Birçok yüksek lisans öğrencimiz, birçok doktora öğrencimiz, birçok araştırıcımız bu kütüphanelerden faydalanabilmektedir. Bu eserlerin sadece içerik yönüyle değil, aynı zamanda tezyinatı, süslemesi gibi konularda yüksek lisans ve doktora gibi araştırmalara konu olabilmektedir. Bunların üzerine çalışmalar yürütülebilmektedir. Tabii yazma eserlerin en önemli özelliklerinden birisi onların önemli bir koruma alanı içerisinde tutulması gerekliliğidir. Çünkü onlara bir canlı organizma gibi yaklaşmak gerekir.
Birbirinden değerli bilgilerin yer aldığı kütüphane, yangın durumuna karşı da argon gazla söndürme sistemiyle korunuyor. UNESCO'nun Yazma Eserler Bakımı ve Elleçlenmesi kitabındaki standartlarda koruma altında tutulan eserler, isteğe göre dijital versiyonları sergilenip satışı yapılıyor. Açıldığı günden bu yana dört bin altı yüz kişinin eserlerini kaynak olarak kullandığı kütüphane, on bin üzerinde ziyaretçiyi kabul etti.